Sigaraya mı başladın lan sen eşşoğlu eşek?
Senin yokluğunda ne acılar çektim.
Büyüdün mü lan sen o kadar? Kovamadılar lan şu adamı. Ulan karşı karşıyasın. At artık da. Ben bu halimle atarım ya.
İşte onu atsa Türkiye'de ne iş var ama gider İngiltere'de oynar.
O da doğru. Kenan ne yaptın?
Abi bir sürü şey aldım. Bak hurma da aldım sana.
Sen de gelir de bir gün olsun beni seversin diye.
Eyvallah.
Günaydın çocuklar.
Canım.
Canım benim.
Hoş geldin. Nasılsın?
İyi bir tanem. Nasıl olayım? Doktorumla konuştum şimdi. Gayet iyiye gittiğini söyledi. Çok güzel haber bu. Maşallah. İyi bakılıyorsun.
Sağ olsun. Oğlumla Kenan yeğenim. Hiçbir şey eksik etmiyorlar. Dostlardan da gelen giden eksik olmuyor.